Se derrumba, me partes el corazón. Trata pronto de cambiar.
Evet. And
Oh, cosas así.
and batman al ve hop ve ellere dikkat et ve grand plié, eller beş, hop, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, bir, iki, ve hop, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, ve hop al, hop, hop, hop.
Cosas otras que atrevido a hacer. Ahora trata de cambiar el resto de ahora sí verás que te quiero con locura y siempre yo te voy a amar algo chiquito. Quieres terminar algo pequeñito, algo chiquitito.
Hızlan, hızlan, hızlan. Evet. Çok güzel. Eller yavaşça yukarı. Kalkarken hop, elini indir. Tekrar. Hazır ve yavaşça hop kaldır. Tekrar yap yavaşça.
Straight for tomorrow, when sun will shine. Close your eyes. Those who went through great tribulation soon will be blessed. No light
Hemen otur ve bekle.
shines.
Şimdi e, okulumuz yirmi sekiz yıllık bir eğitim kurumu. E, yıllardır e, çocuklarımızı, Hatay çocuklarını devlet konservatuarlarına ve güzel sanatlara hazırlıyoruz, eğitim veriyoruz ve bunların gelişimine katkıda bulunuyoruz. Tatil süresinde de Antakya'ya, Hatay'a İnsanlar tekrar gelmeye, yerleşmeye başladılar. Şu an yaklaşık dört yüze yakın öğrencimiz var. Çok da keyifliyiz. Daha da akın akın geliyorlar. Ee, daha güzeli insanlar Hatay'a tekrar yerleşmeye başladı. Peki, e, tatilden önce yaklaşık olarak e, iki yüz seksen öğrenci vardı. Şu an dört yüze yakın öğrencimiz var. Şimdi hem eğleniyorlar, hem iyileşiyorlar, hem de e, geleceğe dönük eğitimlerini alıyorlar. Bu anlamda da e, bütün ekip olarak hocalarımızla beraber e, çocuklarımızı en üst seviyede yetiştirmeye çalışıyoruz. E, burada e, müzik bölümlerimiz var, resim bölümümüz var, bale bölümümüz var. Üst düzey seviyede, devlet konservatuarı seviyesinde eğitimimizi verip sertifikalarını almaya e, yol gösteriyoruz ve güzel sanatlara doğru adım adım gidiyoruz. Şimdi sanatın en büyük özelliği iyileştirici güç olması. Bunlarla da çocuklarımız toparlandı ve neredeyse depremin izleri tamamen e, bitti diyebilirim psikolojik olarak.
Burada e, ben piyano eğitimi alıyorum, bale yapıyorum. Burada çok mutluyum. Yaşadığımız bu büyük fela- felaketten sonra e, burası bize çok iyi geldi. Fatma hocamız bizi asla bırakmadı. Derslerimize devam ettik. Ve bu yaz tatilinde ben zamanımı genellikle burada geçiriyorum. Çünkü burası gerçekten çok güzel bir yer. Hem e, bir şeyler öğreniyorum hem de kendime e, katkı sağlıyorum bu şekilde.
Resim çiziyorum. Güzel sanatlara hazırlanıyorum. Mutluyum. Kelimelerle ifade edemediğim şeyleri çiziyoruz. Kafamı dağıtabiliyorum. Depremden sonra da burası bana iyi geldi. Hatta daha erken tanışmak isterdim burayla. Ee, Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne girebilmek. Onun için çalışıyorum. Emek veriyorum.
Turuncu alacağız.
Geride, sağ yukarı, ayaklar sol yukarı. Sağ yukarı, beş, altı, yedi ve on. Al kelebeğe, kelebeğe al ayağını. Evet. Hızlı hızlı çırp ayaklarını, hızlı. Ve Bir ve ayaklar kapalı. İki ve bir ve bir, iki geriye, üç, dört, beş, altı. Aç ayağını tam aç. Güzel, bay bay yap. Evet.